Merhabalar, hoş geldiniz. Beşiktaş gündemiyle karşınızdayız. Siyah beyazlar Fenerbahçe'nin eski yıldızına servet önerdi. Transferde büyük sürpriz. Transfer çalışmalarını yürüten Beşiktaş orta sahayı geliştirmek için hamlelerini sürdürüyor. Bu doğrultuda Fenerbahçe'nin eski yıldızı Eljif Elmas'ı gündemine alan Beşiktaş'ın yıldız oyuncuya yaptığı teklif ortaya çıktı. Bir dönem Fenerbahçe'de forma giyen Eljif Elmas bonservisini elinde bulunduran Leipzig'te beklentileri karşılamamış ve geçtiğimiz Ocak ayında Torino'ya kiralanmış, 6 aylığına Serie A'ya dönmüştü. Kuzey Makedonyalı orta saha oyuncusunun yeni sezonda yoluna Leipzig'te mi devam edeceği yoksa başka bir takıma mı transfer olacağı merakla bekleniyor. İtalyan basındaki habere göre eski takımı Napoli'nin yanı sıra Torino ve West Ham'la da adı anılan Eljif Elmas için Beşiktaş devreye girdi. Haberde siyah beyazların Elmas'a yıllık 5 milyon euro maaş önerdiği ancak 25 yaşındaki futbolcunun bu teklifi geri çevirdiği ileri sürüldü. Öte yandan West Ham United'ın da Eljif Elmas için ciddi bir teklifte bulunduğu bildiriliyor. Serie A'da ya da Premier Lig'de oynamak isteyen Makedon futbolcunun Leipzig'ten ayrılışının birkaç gün içinde netleşebileceği yazılmış. Geçtiğimiz sezon Leipzig ve Torino formasıyla 19 maça çıkan Elmas burada 4 gol kaydetti, 1 gol pası verdi. 2017-19 yılları arasında Fenerbahçe'de mücadele eden Elmas, 2022-23 sezonunda Napoli'nin İtalya Serie A şampiyonluğunu kazanmasına katkı sağlamıştı. Bu performansı onun transfer piyasasındaki değerini arttırıyor. Eljif Elmas'ın gösterdiği performans Torino'yu bonservisi almak konusunda istekli hale getirirken Leipzig'in yüksek bonservis beklentisi transfer sürecinin uzamasına ve belirsizliğe neden oldu. Elmas'ın kariyerinde yeni bir sayfa açıp açamayacağı ise yaz transfer döneminde netlik kazanabilir. Türk asıllı olmasına rağmen hukuki sebepler nedeniyle Kuzey Makedonya milli takımını tercih eden Elmas 2017'den bu yana ülkesinin A milli takım formasıyla sahaya çıkıyor. Genç yaşta kaptanlık seviyesine kadar yükselen Eljif Elmas milli takımın kilit isimlerinden biri. Merkez orta saha olarak görev yapan Eljif Elmas pas kalitesi, oyun görüşü ve çok yönlülüğü ile öne çıkıyor. Hem 10 numara pozisyonunda hem de daha derinde oynayabilen Elmas modern futbolun aranan orta saha profillerinden biri olarak gösteriliyor.